İzâ mâte hamilul Kur'âni evhallahu teâlâ ilel ardı ellâ te'külû ellâ te'kül lahmehu. Kâlet ilahi keyfe âkülü lahmehu ve kelâmüke fî cevfihi. Cabir radıyallahu anh'ten. Efendim bu herkese müjde değil, hafızlara müjde. Ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifinde? İzâ mâte hamilil Kur'an. Kur'an-ı Kerim'i taşıyan, hamele-i Kur'an'dan olan, yani hafız demek. Hafızasında taşımak. Yoksa eline mushafı almış, cüz kesesinde omuzuna taşıyor, o değil. Ezberlemiş olan hamili Kur'an. Öldüğü zaman, hamele-i Kur'an'dan, hafızlardan birisi öldüğü zaman evhallahu ilel ardı. Allah yeryüzüne vahyeder. Toprağa, yeryüzüne vahyeder ki ellâ te'kül lahmehu. Bu kulumun etini yeme. Çürütme bu kulumun etini. Olduğu gibi kalsın kabirde. Toprak olmasın. Kâlet ilahi keyfe akülü lahmehu. Toprak da cevap olarak der ki, ey benim Rabbim, ben onun etini nasıl yiyebilirim, çürütebilirim ki ve kelâmüke fî cevhihi. Senin kelamın onun içindeyken ben onun ne cesaretle nasıl çürütebilirim? Mümkün mü? Çürütmem, çürütemem. Yani çünkü senin kelamını ezberlemiş, hafızasında o var demek oluyor. Şimdi şeyde Sasani hükümdarları arasında Enuşirvan veya Nuşirevan adlı adaletli bir hükümdar varmış. Adaletiyle tanınmış, yani Enuşirvan'ı adil derler tarih kitaplarında. Peygamber Efendimiz'den biraz önce yaşamış. Yani görmemiş, o çağa yetişmemiş. Peygamber Efendimiz'in zamanındaki Sasani hükümdarı Peygamber Efendimiz'in elçisini öldürmüş, mektubunu yırtmış. O kafir. O yırtmış mektubu. Allah da o mektubu yırtıp parçaladığı gibi Allah da onun mülkünü parça parça etsin diye beddua etmiş. O Sasani hükümdarı, bilmem beşinci Şapur mu ne adı, efendim o kafiri oğlu öldürüyor. Allah'ın şeyine bak. Peygamberin bedduasına uğradığı için oğlu katletmiş. Ondan sonra da mülkü parça parça, o Peygamber Efendimizin mektubunu yırttığı gibi parça parça parçalanmış. Şimdi bu Enuşirvan-ı Adil efendim şey yapmış. Yani ava çıkmış da yemek pişirmişler. Avladıkları avı odunla pişirmişler. Tuz lazım. Karşı köyden gidin alın tuzu demiş ama parasıyla alın demiş. Efendim demişler, tuzdan ucuz bol ne var yani, tuza da para mı? Yo demiş. Yani hükümdar tebaadan parasız tuz alırsa ne olacak diye, parasız tuz alırsa hükümdarın memurları halkın derisini yüzer demiş.
Ondan, ondan öyle gördüler mi? Fırsat buldular mı? Derisini yüzer. Parasıyla alacaksınız. Böyle adaletliymiş. Şimdi hadis-i şerifte geçiyor ki adaletli hükümdarla ilmiyle amil olan alimin etini toprak yemez. Yani çürümez. İlmiyle amil olan. Burada da Kur'an'ı ezbere bilen deniliyor. Tabi demek ki Kur'an-ı Kerim'i bilip de onunla amel etti mi Kur'an'ı taşıyan insan oluyor. Kur'an'ın ehli olmuş oluyor insan. Şimdi Müslümanın kabri açılmaz ama Harun-ur Reşid'in yanında bu hadisi şerifi okumuşlar. Okuyunca demiş ki ya şu ilmiyle amil Müslüman alimin kabrini açamayız ama adaletli hükümdarın da madem toprak yemiyormuş, acaba yemiyor mu? Şu Nuşirevan'ın kabrini açalım demiş. O şey ya, İslam'dan önce gelmiş birisi. Onun kabrini bir açalım bakalım demiş. Efendim açmışlar bu hadisi şerifi okuduktan sonra, yani Harun-ur Reşid'in yanında alimler okumuş bu hadisi de onun üzerine açmışlar, bakmışlar ki terü taze aynen duruyor. Hocamız cennet mekan anlatmıştı. Gelmişler demişler ki Süleymaniye'de kabirlerin yerini naklediyoruz. Sizin hocanızın da kabrini şu tarafa alacağız. Gelin cenazenin naklinde bulunun demişler. Hocamız kendisi de gitmiş oraya. O kendisinden halvet çıkarttığı Mustafa Feyzi Efendi ve diğer efendim şeyler. İşte böyle sanki diyor idi, böyle canlı gibi teni şeyi o kadar sene geçtiği halde hiçbir şey olmamıştı diyor. Oradan aldık diyor, öbür tarafa, öbür kabre yatırdık diyor. Neden? İlmiyle amil olan, ehlullah olan, ehli Kur'an olan insanların hakikaten demek ki toprak çürütmüyor. Allah'ın böyle hikmeti.